Merhaba. Bugün size airfryer'da kızartma denemelerimi göstermek istiyorum. Daha önce patlıcanı şöyle şu şekilde karnıyarıklık olarak yaptım. Gerçekten çok kötü oldu. Haşlama gibi oldu, ekşimsi oldu. Hiç beğenmedik ama o zaman şöyle bir suda aldırmamıştım acısını. Bu sefer bakalım acısını aldırıp öyle deneyeceğim. Kamerayı ayarlayayım derken biraz dışarıda bekledi. Beklediği için de karardı. Hemen daha fazla beklemeden bol yağ sürmem gerekiyor. Patlıcan çok yağ çeken bir ürün olduğu için. Bakalım bu sefer haşlama gibi olacak mı? Yoksa başarabileceğim mi? Ama bu sefer iyice bol yağ sürmeyi düşünüyorum. Çevrilirse tabii. Güzelce yağlayıp karıştırdım. Şimdi makineye atacağım. Yani ön ısıtma yapın diyorlar ama ben birkaç kişiden duydum. Biz ön ısıtma yapmadan da yapıyoruz diyorlar. Ön ısıtma yapılsa daha iyi olacak ama ben şu patateste bir denemek istiyorum. Yalnız dakikasını biraz indirmek istiyorum. Açıp arada kontrol etmek istiyorum. Çünkü çok fazla koymadım. Tamam. Şimdi çalıştırıyorum. Bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Şimdi sallayın diye uyarı verdi. Bakalım ne olmuş. Şöyle biraz salladım. Yani bu gene kara kara gözüküyor. Burada güzel gözüküyor ama aslında buralar bayağı kara. Fakat diğerleri güzel olmuş gibi. Bunu ben biraz daha içinde tutayım. Ama benim şu anda bakayım dokuz dakika kaldı. Şöyle dokuz dakika kaldı ama dokuz dakika beklemeyeyim. Çok fazla kızaracak. Açıkçası yanacak. Gene yakmak istemiyorum. beş dakika kala açtım. Bunları buradan almam lazım. Ama bunu aslında biraz daha pişirmek istiyorum. Çünkü normalde bunun şey şu bütün halinde olanı yirmi dakika pişmesi gerekiyor. E ben toplamda on üç dakikalık pişirdim. yedi dakikası daha var ama onu biberleri ekleyerek ayarlayacağım. Evet, bunlar güzel olmuş. Yani yağda kızartma kadar yağlı olmadığı için daha az yağlı bana göre ama çok yağlı sevenler için değil. Gene de daha önceki denememden çok çok daha iyi oldu. Bakalım bütün olanı nasıl olacak. Bu arada ben biberleri göstermek istiyorum. Yalnız biberler mükemmel oluyor. Biberleri denedim. Gerçekten yağda kızarmış kadar lezzetli oluyor. Çok da yağ sürmeyin. Hiç gerek yok. Hafifçe şöyle sürüyorsunuz. İsterseniz şimdi sürün arkasını. İsterseniz çevirmeniz gerektiği zaman sürün. Ben şöyle bir her tarafını bir parça sürmek istiyorum. Biberleri de koydum. Şimdi dakikayı tekrar ayarlayacağım. Normalde on beş dakika yetiyor biberler için.
Çalıştıralım. Evet, altı dakika kala kontrol için açtım. Gördüğünüz gibi biraz daha şöyle yaparsam rahat görürsünüz. Gayet güzel. Hatta bir altı dakikaya falan çok da gerek yok. Ama gene de arka tarafları bir kısmı üst üste gelenler pişmemiş. Bunların hepsini çevireceğim. Patlıcan da olmuşa benziyor. Bu sefer becerdim galiba. Bunu, evet, bunu çıkarayım ben. Çok olmuş. Hepsini çevirdim. Tekrar devam edeceğim kızartmaya. Gördüğünüz gibi üstünde anlaşılacağı üzere oldukça parlak, bayağı yağlı. Ne kadar az sürmeme rağmen biber bu konuda çok başarılı. Evet, gördüğünüz gibi on beş dakikada fazla bile kızardı. Şimdi bunları alacağım. Size kızarttığım bütün patlıcanı göstermek istiyorum. İçi yumuşak ama aynı haşlama gibi oldu gene. Yani yapmak isterseniz ya ikiye bölün yapın. Bence bu şekilde küçük küçük doğrayıp yapmak daha mantıklı. Öbürü bana çok güzel gelmedi. Zaten görüntü bile hoş değil. Şimdi kabaklarım var. Onları yağlayacağım. Yani yaklaşık bir yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum. Bunları güzelce harmanlayayım ben. İsterseniz daha yağlı olsun istiyorsanız biraz daha fazla koyabilirsiniz. Yani üstleri pırıl pırıl olsun. Yağlı seviyorsanız, diyet yapmıyorsanız. Şimdi çiğdem patatesim var. Ona da üç yemek kaşığı kadar yağ koymayı düşünüyorum. Siz bunu azaltabilirsiniz çok yağlı sevmiyorsanız. İçinde biraz vardı zaten. Bunları da güzelce süreceğim. Sürüp harmanlayayım. Güzelce yağladım, karıştırdım. Kabaklarla patatesleri yan yana koydum. Çünkü kabaklarım çok az. Boşu boşuna bir sürü elektrik yakmak istemedim. Arada nasıl olsa karıştır bölümünde beni uyarıyor. O zaman çok pişip pişmediğine bakıp ayarlayabilirim diye düşündüm. Bakalım bu patates nasıl olacak? Daha önce ben hazır patatesli yaptım. Hazır patatesli yaparken bir kaşık yağ yeterli oluyor. Mükemmel sonuç aldım. Bakalım bu çiğ patatesle aynı sonucu alabileceğim mi? Ama dediğim gibi bunlar daha önce kızartıldığı için biraz yağlı. Ben çiğ patatese o yüzden biraz fazla yağ koydum. Kapattım. Şimdi tekrar patatesi ayarlıyorum. Patates yirmi beş dakikada yüz doksan beş derece diye otomatik pişme ayarı var. Başlatıyorum. Bir on on beş dakika arası, on üç dakika falan sonra zaten karıştır diyecek. O zaman kontrol edeceğim. Görüşürüz. Evet, on üç dakika kala karıştır uyarısı geldi. Şimdi karıştıracağım.
Göstereyim nasıl olduklarını. Bu şekilde. Bunu bu şey, bir karıştırayım. Ekran karşısında olmayacak. Karıştırdım. Şimdi tekrar çalışması için geri gideceğim. Yalnız kabakların hepsini eşit kesmediğim için bir kısım ince olanlar daha doğrusu olmuş. Birazcık kalın yaptıklarım biraz kalmış. O yüzden bir aslında çıkarabilirim ama çıkarmayıp bir iki dakika daha yerleştirip ondan sonra çıkarayım, daha fazla yakmayayım. on dakika kala kontrol etmek için açtım. Aslında bu kadar çok açmak iyi değil ama yani kabakları ayrı pişirip patatesleri ayrı pişireceğime başka bir çözüm bulamadım. En mantıklısı bu geldi. En azından yirmi beş dakikada hepsi pişmiş olur. Şimdi ben buradan kabakları alacağım çünkü kabaklar olmuş. Demek ki kabaklar aşağı yukarı on beş dakikada pişiyor. Ee, aslında biberlerle koysam olacakmış demek. Evet, yirmi beş dakika doldu. Patateslerimiz çok kızardı. Ben kızarmış seviyorum. Siz daha az kızarmış seviyorsanız bu miktar üç tane yani patates için yirmi dakika falan ya da yirmi iki dakika yeterli olacaktır. Bu biraz fazla kızarmış. Duyabiliyor musunuz sesi? Bayağı bir güzel çıtır oldu. Şöyle. Kızartmamız hazır. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi bu aynı yağda kızarmış gibi oluyor. Bu yağda kızarmıştan çiğ patates olduğu için bir tık daha az yağlı ama sağlık açısından bunu tercih ediyorum. Çok yakın yağda kızartmaya. Eğer daha güzel olsun, daha ben o büyük yemek restoranlarındaki gibi yağlı istiyorum diyorsanız gösterdiğim gibi patates, hazır kızarmış patatesler var buzluğa koymak için. Onlardan deneyebilirsiniz. Patlıcanı da bütün hiç olmadı gördüğünüz gibi. Bu şekilde fena değil. Kabak da gayet güzel oldu. Yani şu an en başarısız patlıcan bence. Ama yenir mi? Evet, yenir. Ee, Airfryer'ı kullanmayı neden tercih etmeniz gerektiğini veya etmemeniz gerektiğiyle ilgili bir ayrı video çektim. Onu da sunacağım. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.